Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Benden de birkaç video isteği vardı. Ee, onlara kayıtsız kalamayarak video çekmeye karar verdim. Bugünkü videomuz, videomuzun konusu sınıf öğretmenliği tercih etmeli miyim, etmemeliyim, kolay yönleri, zor yönleri, bundan bahsedeceğim. Öncelikle ben Merve, e, Ağrı'da öğretmenlik yapıyorum. Bu sene ikinci senem bitti ve üçüncü seneye adım adım ilerliyorum. İnşallah bu sene kapatırım ve üçüncü senem de bitmiş olur. Ee, konuya gelecek olursak, hani sınıf öğretmenliği seçmeli miyim, seçmemeli miyim? Kolay ve zor yönleri bahsedeyim. Ee, sınıf öğretmenliği tercihi yapacaksanız eğer şunları bir düşünmeniz gerekiyor. Hani bu meslek bana uygun mu? Ben birilerine bir şeyler öğretmeyi seviyor muyum? Seviyorsam sürekli birine aynı konuyu anlatabiliyor muyum? Ne kadar bir sabrım var? Ee, çocuklarla nasıl anlaşıyorum? Bunları gözlemlemeniz gerekiyor. Çünkü e, birazcık şey yapacak olursam, yani realist konuşacak olursam, şu anki nesil maalesef yani tahammül etmek birazcık <laughs> zor diyeyim direkt olarak. Kimisi ben, bana hak verecek, kimisi vermeyecek ama gerçekten çok zor. Ne veli yardım ediyor, veli desteği oluyor bazı yerlerde. Bilmiyorum Batı'da bu durum nasıl oluyor. Yani Doğu'da ben zorlanıyorum açıkçası. Hani veli destek çıkmıyor. Ama Batı'da da böyledir diye tahmin ediyorum. Hani e, burası olarak konuşmayayım yine de. Ee, yani iyi veli de vardır, kötü veli de vardır. Yani çocuğunun sorumluluğunu alan veli de vardır, almayan veli de vardır. So- çocuğunun sorumluluğunu almayan veliyle beraber e, bir eğitim zorlaşıyor. Zaten çocuğa gerekli e, şeyleri sağlamıyor, eğitimi vermiyor. Eğitim ne diyoruz? Ailede başlar. Eğer ailede iyi bir şekilde eğitim almıyorsa o çocuk, iyi bir e, nasıl diyeyim, ahlaki kuralları sağlamıyorsa, nasıl çalışacağını öğretmediyse, çabalaması gerektiğini öğretmediyse, önüne her şeyi serdiyse bir veli ya da başıboş bıraktıysa, tersi de olabilir. E, çocuk ne yapacağını bilemiyor açıkçası ve sınıfta büyük problemler yaratabiliyor. Bunlara ne kadar sabırlısınız, bu çok önemli. E, bunları görerek, düşünerek hareket etmeli bence. Çünkü bu meslek hani uzun yıllar yapılacak bir meslek. Yani bunları e, göz önüne almak gerekiyor kesinlikle. Yoksa insan hani yanlış mesleği seçmişim diyebiliyor sonuna geldikten sonra, bir atandıktan sonra mesela. Ben mesela bazen düşünüyorum hani e, iyi mi yaptım acaba falan diye. Çünkü gerçekten o kadar zor günler geçiriyorum ki bazı zamanlar. Hani insan ister istemez diyor, gerçekten doğruyu mu yaptım ki diye düşünüyor. Eminim ki bu çoğu meslekte vardır ya. Zorlandığınız zamanlarda kendinizi sorguluyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Ee, öyle yani. Ve nelere değinecektik? Sınıf öğretmenliği tercihinde bunları değerlendirebilirsiniz. Tercih etme konusunda ileriyi de düşünerek hareket etmelisiniz. Yani ben e, doğudayım. Üçüncü seneme giriyor, girdim yani başladım. İki bitti, üçe başladım. Ee, ne zaman gideceğimi buradan bilmiyorum açıkçası. Hani bunları bilerek, köy okulunda çalışabileceğini bilerek, birleştirilmiş sınıfta çalışacağını bilerek, müdür etkili olabileceğini bilerek, e, sorunlu öğrencilerle karşılaşacağını bilerek, yani sorunlu dediğim, hani nasıl diyeyim size, e, bireysel eğitim alan öğretmen öğrencilerle de çalışacağını bilerek, yani bir takım sorunları da olan öğrencilerle çalışacağınızı bilerek hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü sınıftaki her öğrenci normal düzeyde olmuyor. Hani e, farklı özel öğrencilerimiz de olabilir sınıflarda. Hani bunlara ne kadar tahammül, tahammül demeyeyim pardon, yanlış bir kelime olmasın. E, bunlara sabırlı mısınız? E, gerekli eğitim verebilir misiniz? Hani bunları birazcık düşünmeniz gerekiyor. Biraz gözlem yapmanız gerekiyor. Dışarıdaki çocuklara karşı nasılsınız? Bunları bir gözlemlemeniz gerekiyor. Bir kendinize e, beyin süzgecinden geçirmeniz gerekiyor. Bir sabır testi yapmanız gerekiyor mu diyeyim artık bilmiyorum. Öyle yani. Bu şekilde kısa bir video olsun diye düşündüm bu video. Ee, çok da uzun tutmak istemiyorum çünkü sıkıcı oluyor. Hani uzun videoları da insanlar izlemek istemiyor diye düşünüyorum. Ee, öyle. Y K S'ye girecek, sınıf öğretmeni tercih etmek isteyecek olan e, artık ne diyeyim arkadaşlara <laughs> diyeyim. Ben de çok büyük olduğumu düşünmüyorum. yirmi beş yaş. Arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Sabırlı mısınız? Ona çok dikkat edin. Tekrar tekrar söylemiş oluyorum ama. Ee, bu mesleğe uygun musunuz? Bunu bir kendiniz bir düşünün. Çocuklarla <laughs> aynı ortamda birkaç çocukla bir kalın. Ve bir çocuğa bir şey öğretmeye çalışın. Hiç bilmediği bir şeyi bir çocuğa öğretmeye çalışın. Yapabiliyor musunuz? Ne kadar e, yani öğretebiliyorsunuz? Onu bir gözlemleyin. Ve dediğim gibi e, zor şartlarda çalışma durumumuz oluyor illa ki. Yani sınıf öğretmeni seçiyorsan hani bir köy görüyorsun bence. Çoğu öğretmen bir köy görüyordur. Görmeyen arkadaşlarımız da var tabii ki. Ama imkansızlık bir görüyorsun. Ben mesela e, yeri geliyor okulun temizliğini de yaptım. Yeri geliyor evrak işini de yapıyorum. Yeri geliyor. Yani soba sıkıntısıyla da uğraştım. Boğulma tehlikesi, her şey yani. Bunlara katlanabilecek bir düzeyde insan mısın? Bunları e, düşünmeniz gerekiyor. E, güzel yönleri de var. Zor yönleri de var bu mesleğin. Hani çocukları severseniz bir tık daha kolay oluyor ama dediğim gibi her çocuk da e, yani sizi e, nasıl desem Sizi zorlamayacak düzeyde olmuyor. Hani gerek ailesi de zorlayabiliyor, gerek ailesiyle sıkıntılar da yaşayabiliyorsunuz, gerek çocukla ilgili sıkıntılar da yaşayabiliyorsunuz ki gerçekten günümüzde e, yüksek düzeyde bir ahlak sorunu olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü e, çocuklar ahlaki olarak hani sınıfta birden ağzından küfür kaçırıyor. Yani biz böyle şeyler yapmazdık zamanında, artık yaşlı gibi konuşuyorum ama böyle şeyler yapmazdık. Yeri geliyor hani böyle disiplin konusunu anlayamıyorlar. Bir anda arkamı dönüyorum, bakıyorum herkes ayağa kalkmış. Yani bu benim sınıf yönetememle alakalı bir şey durum değil yani. Bu çocukların e, öğretmene karşı bakışıyla da alakalı, ailenin verdiği terbiyeyle de alakalı bir durum. Hani bunları göz önüne lütfen alın ve bu şekilde tercih yapın. Ama güzel yönleri de var. E, umarım herkes istediği yerde olur. Daha çok kötü yönlerini bahsetmiş gibi oldum belki de ama birazcık realist yaklaşmak istedim. Hani her şey güllük gülistanlık değil. Hani onu belli etmek istedim. Bakarsanız her şeyin güzel olduğunu gösteren e, videolarda, içeriklerde bulabilirsiniz. Ama ben birazcık daha realist yaklaşmak istedim. E, dediğim gibi güzel yönleri çok çok tatlı öğrenciler de var ve onlarla gerçekten yaşadığınızı hissediyorsunuz. Yani bazen çok modunuz düşük oluyor ama yaptığı bir hareket sizi güldürebiliyor. Bunlar gerçekten mesleğin güzel yanları. Ee, dediğim gibi umarım herkes istediği yere gelir ve mutlu olur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.